Musa. Hakan. E, isminle hitap edeceğim abi, kusura bakma. Problem yok değil mi? Yaşça benden büyüksün. Hani özür dileyerek söylüyorum, isminle hitap edeceğim. Hakan, müsaadenle buradan başlayacağım. Topum var, kalem var. Top kale. Top. Top dedin, doğru mu? Bilemedin, sen de. Topla sen başlıyorsun. Hangi kale? Kaleye alıyorum buraya. Takımını buraya alırsın. Haydi başarılar dilerim. Haydi başarılar.
Tokat'ta yıllardır spor muhabirliği yapıyorum. Ee, bu tür olaylara çok ender rastlıyoruz biz de. Ee, hafta içerisinde haberleri düzenlerken böyle bir şey önüme düştü. İzledim videoyu, çok da hoşuma gitti. Özellikle bizim Turhal maçında böyle olması. Ee, aslında Türk futbolu için bu tür olaylar e, yaşanması gerekiyor. Centilmenliklerin yaşanması gerekiyor. Güzel bir e, görüntüydü. Hakem kardeşimizi de tebrik ediyorum.
Geçenler sosyal medyada izlediğim hakem arkadaşın e, insani davranışı e, Türk futbolu adına çok güzel. Şu zamanlarda Türk futbolunda yaşanan sıkıntılar ortada. Böyle güzel şeyleri gördükçe mutlu olduk. E, Türk e, hakemlerinin böyle değer görmesi, değerli konuşması, insanca e, davranması bizler için güzel bir şeydi. E, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir görüntüydü. Bu e, bu tür davranışların da diğer hakemlere örnek olmasını istiyoruz. E, Türk futbolunda böyle e, güzelliklerin devamını görmek istiyoruz.